Yayınıma hoş geldiniz. Dünyada belli ülkelerde olan uzun menzilli kendi savunma sistemleri ve Türkiye'nin de şu anda kavuştuğu uzun menzilli hava savunma sisteminin artık teslimata başlayacağı vakit geldi. Son testte başarıyla gerçekleşti. Güzel haberlerimiz var. Uzun menzilli, evet, siper hava savunma sisteminin teslimattan önceki son testi ve hedef uzun menzilde başarıyla imha edildi. Soranlar için söylüyorum. Siper hava savunma sisteminde A I S radarı kullanılıyor. Sonraki bataryalarda kullanılan A I S radarları yerini GaN çipli sistemli olacak. Yerli GaN çipli sistemli olacak. Bu sistem, evet bu sistem dediler ya dünya beşten büyüktür diye. İşte belli ülkelerde var. Ben süper gücüm, ben çok güçlüyüm diyen ülkelerde var. Biz yüz yıllık mesafeyi kapattık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu güzel görüntüleri çayınız ve kahveniz eşliğinde izleyebilirsiniz. Muhteşem bir an. Bataryalar, lançerler ve şu anda hedef araç Şimşek. Şimşek fırlatıldıktan sonra radarların tespit ettiği siper hava savunma sistemi devreye girecek. Evet, şu anda şu anda atış gerçekleşti. Hedefe doğru gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi hedefe doğru gidiyor. Ve hedef puf. Hedef puf. İşte bu Türkiye. Artık F otuz beşleri vurabiliriz. Artık Rafale uçaklarını vurabiliriz. Artık her türlü Su otuz beş uçaklarını vurabiliriz. Vuramayacağımız uçak yok. F yirmi ikiler, sizi de vuracağız. Yerli ve milli gelişmiş radar sistemleriyle bu ordu parmak ısırtıyor. Biz bugünlere kolay gelmedik. Acılar yaşadık. Özellikle Suriye ve Irak'taki durum bizim hava savunma sistemimizin çatımızın olmadığını gösterdi. Dostlarımıza gittik. Sözde dostlarımız bize Patriot'ın resmini bile vermediler.
Suriye'den tehditler olunca A B D destekli D H örgütü Türkiye'yi vurmaya başlayınca ne oldu? Gördüğünüz gibi TÜRKİYE sadece İspanya'nın Patriot'ları ve kendi imkanlarıyla karşı koymaya çalıştı. Suriye'de Rusya'nın, evet dedim ya dost olmaz bu işlerde. Suriye'de Rusya'nın hışmına uğradık. Büyük bir hainlik yaptılar. Ve askerlerimizi korkakça uçaktan habersizce düşman, evet literatürüne alarak ateş açtılar ve bizim artık büyük uyanışımıza imza attılar. TÜRKİYE bir şeyler yapmalıydı. Hava savunma sistemleri yönünden düğmeye öyle hızlı basıldı ki düğme kırıldı. Teşbihte hata olmasın. Evet, düğme kırıldı. Çok hızlı ilerledik ve birilerinin hayal bile edemeyeceği mesafeyi artık bu sistemde aldık. Kolay değil hava savunma sistemi gerçekleştirmek. Birçok sistem var. Patriot daha önceki yılların sistemi. Her ne kadar modernize edildiyse de Patriot şu anda siper sisteminin gerisinde. S dört yüz sistemi. S dört yüz sisteminden alıntılar olan bu sistemde özellikle Türkiye'nin kendi özgün teknolojisi, birikimi ve dünyadan edindiği tecrübeler eşliğinde çok önemli bir kuvvet çarpanı oluştu. Siper hava savunma sistemi artık ülkemize yaklaşmaya çalışan tüm uçakların kabusu olacak. Artık bu hava savunma sistemleri Türkiye'nin bütün bölgelerine yerleştirilecek güçlü ve kuvvetli bir hava şemsiyesi kurmuş olacağız. Ülkemizi dıştan elde edemeyeceklerini anlayanlar bu sefer işte oyunlarına, içteki uzantılarına yönelecekler. Ama her şeyden iyidir şu savaş uçaklarıyla ve füzeleriyle hallaç pamuğuna çevirdikleri İslam ülkeleri gibi olmamak. Gördüğünüz gibi Irak'ın düştüğü durum içler acısı. Irak'ta inanılmaz derecede zor anlar yaşatıldı. Irak'ta yaşanan bu sıkıntılar çok tabii ki üzüntü verici. Ama şu bir gerçek ki artık hem balistik füze üretiminde hem de özellikle hava savunma sisteminde biz çok önemli bir lige ulaştık. Roketsan ve Aselsan işbirliğinin, yer yer Havelsan işbirliğinin neleri sağladığını görmüş bulunuyoruz. Şu vakit artık durma vakti olmadığını ve bundan sonraki süreçte çok güçlü bir şekilde adım atıldığını gördüm. Şunu söylemek istiyorum. Bu tarihten sonra, evet bu tarihten sonra çok güçlü bir şekilde, önemli bir şekilde kuvvet sağlayacağız. Siper hava savunma sistemi ile çok önemli seviyelere ulaşacağız.
Patriot'lar özellikle çok ıskalama özelliğine sahip bir hava savunma sistemi. Tamam, bazı hedefleri vuruyorlar ama çoklu atımlarda özellikle bocalayan bir sistem. Saddam'ın birçok füzesini durduramamıştı o dönem. Tabii ki zamanla modifiye ve modernizasyona uğradılar. Ama ne var ki bizim sistemimiz kadar değiller. Özellikle S dört yüzler. S dört yüzlerden de çok etkili bir sistem geliştirdik. S dört yüzler şu anda S dört yüzlere ihtiyacımız yok dememizin nedeni de bu. TÜRKİYE bu sistemi hızlı bir şekilde Türkiye'nin sınırlarına, stratejik bölgelerine hızlı bir şekilde tatbik edecek. Hisarao ile orta hava savunma, Siper ile uzun menzilli hava savunma sistemi, Korkut'la yakın irtifa, Sungurlarla tabii ki omuzdan atılanlarla önemli bir tabii ki avantaj sağlanacak. TÜRKİYE hava şemsiyesini kurdu mu, emperyalist devletlerin işgalini, evet özellikle işgalini sona erdirmiş oluyor. Böyle bir işgal girişimini diyelim, işgal girişimini sona erdirmiş oluyor. TÜRKİYE, Amerika'ya ve Avrupa'ya artık bölgedeki politikalarında Türkiye'siz hareket etmemelerini ve Türkiye'nin önceliklerine artık değer vermelerini söyleyecek. Bundan sonraki süreç çok çetin geçecek. Kendi savaş makinemizi, savaş uçağımızı yaptığımız ve balistik füzeleri artık vizyona çıkardığımız bugünlerde hava şemsiyesini iyi kurduğunuzda düşman Tomahawk füzelerinin, seyir füzelerinin vurulduğunu ve düşmanın hareket edemediğini görmek de cabası. İşte bugünlere gelmek, çalışmak, azim ve kararlılıktan geçiyor. Soğuk Savaş döneminde nice silahlara imza atan Rusya'sı, Amerika'sı şimdi şapkaları çıkarmış bizim gelişmelerimizi izliyor. yüz yıllık mesafeyi kapatmak kolay olmadı ama başardık. Değerli izleyenlerim, Siper Hava Savunma Sistemi hayırlı olsun. Artık F otuz beş ve Rafale uçakları menzilde düşürülecekler. Bir dahaki yayında yepyeni güncel konulara değinmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.